<laughs>
Öyle de demezsin be.
Onur sen öldün mü? Onur kille.
Onur abi niye geliyor?
Onur'un gözleri beyazlaştı ya.
Abi- Şu, Onur abi birazdan ne olacak biliyor musun? Okan vur vur.
Aa şey. Ne alaka ya? İşsiyle kovalayacağız şeyi. Marshall'ı.
<laughs> Ya bu nasıl antik bey?
Aa, birisi oraya bayılırım.
Çekilin, sapık gibi yapışacağım. Ee, yapışamadım, dümdüz gitti adam. İlker hız. Rüzgar.
Ben oynattım onu.
Süper.
Sen mi oynattın?
Hızlan lan artık.
Karşı takımda bir adam eksik.
Ben de onu oynattım.
Ben de bunu oynattım.
Tamam bunu sıçtık.
Beyler siz şey yapın istiyorsanız.
Beni geçti bu. Üstünden geçti amına koyayım.
Normal olarak.
C E.
Onur bir hız ver ya arkadan. Onur bir hız ver. Onur öyle değil, öyle değil. İlker koş. Bizim adamı sikiyorlar.
Böyle bir şey yok ya.
Yetiş.
İki tane küçük sapık yapıştı bizim adama. Onur alız. Bak böyle vereceğim.
Ersin abi benim o.
<laughs> Ersin abi adam bastı gidiyor. Ersin abi sal bizi. E biz yetişemiyoruz adama.
Yok yetişemiyoruz amına koyayım. Adam bayağı
Araba acayip yavaş ya.
Ersin abi you can do this. We are believe you.
Gel buraya.
<laughs> Ben se Ersin abi bıraktım ya.
Bir şey diyeceğim. Abi gelsene bir şey diyeceğim.
<laughs> Abi, abi bir fren yapsana.
Bak. Abi.
Onu tutman lazım İlker. Bizim, bizim adamı tuttular.
Tutuyorum, tutuyorum.
Tut tut geldim, tut yavaşlat.
Tutamıyorum, tutamıyorum.
Geldim geldim. Hoo!
Tuttum, tuttum.
Lan düşmedi. Tut tut tut. Lan oğlum üstüne çıktı bu.
Kendi acısıyla ölsün o, bırak orada.
Oğlum kaplumbağa gibi kaldım.
Var ya, öyle oldu ya. Bu ne lan?
Ha öyle kalsın, öyle kalsın, bırak. Yok yok gidiş yok, gidiş yok.
Siktir, geçti geçti.
Lan geçti lan geçti.
Geçti geçti geçti.
Aa!
Lan yine, yine aynısı oldu.
Ersin abi sen nasıl geçemiyorsun?
Bana. Abi bu adam bizi geçiyor, sen nasıl geçemiyorsun onları?
Lan adamlar sizden iyi çünkü adamlar benimle oynamayı biliyorlar.
Aa. İlker biz neyi yanlış yapıyoruz İlker?
Bas.
Bas bas bas.
Bilmiyorum, yakmamız lazım.
Ha.
Anlamadım ki.
Ha.
Sıçtık.
Ersin abi.
Evet evet mal olduk.
Ersin abi.
Ersin abi. <laughs> Ersin abi sen.
Adam bitirdi ya.
Yukarıdan yukarıdan Serkan abi.
Abi ya. Bu...
Aynen Serkan abi yukarıdan.
Aa, bitti amına koyayım.
Aa bitti lan. Yukarıdan gidince de bitiyormuş.
Allah helal olsun. Adamlar takım oyunu yapabiliyor.
Zaten yukarıya gösteriyor oğlum adam.
Ersin abi ne oynadık ya?
Abi biz niye oynayamadık?
Biri bizimle boğuşuyor.
Adam üstümüze basıp geçti. Böcekmişiz gibi ezdi geçti bizi.
Ersin abi oturduk izliyoruz sadece.
Yemin ediyorum.
Harbi abi biz bir ara cidden oturduk izledik. Bir ara ben indim sigara molası verdim.
Ya ben dedim ki Serkan abi bizi geçebiliyorsa Ersin abi de onları geçebilmesi lazım. O yüzden hiç dönük yardım etmedik.
Abi sorun ne biliyor musun? Ben gidiyorum, bunlar önümde geçiyorlar, alıyorlar. Bir tekere bir tane vuruyor, benim araba çıkıyor kaldırıma oturuyor, dört teker boşluğa amına.
Abi ben de vuruyorum, adam gene yamuluyor ama üstümden geçiyor gidiyor ama koyayım, o nasıl oluyor?
Evet bize basıp geçiyor abi.
Tamam bunlar beni o kaldırım duvarı yok mu?
Ben sizin üstünüzden geçmeyi seviyorum.
Bunlar <laughs> Bunlar beni
Ha yine isi.
Abi şoför benim.
Ha tamam, karşı takım lose.
Okan yedi olsun ya.
Hadi Okan yaparsın.
Marshall hiç yok bende ya.
Hadi Ersin abi.
Siktir et sür sen. Marshall olmasına gerek yok.
Hadi bakalım.
Yapış abi sapık gibi. Koş abi koş. Abi koş.
Ya Okan benden hız al sen gel.
Onur oraya değil. Ben biraz Onur'u yavaşlattım.
Hız al benden Okan.
Bas git. Onur bir hız ver be. Bir rüzgar.
Allah'a emanet.
Böyle olmaz ama. Hani kardeşlik?
Lan sikim bu nasıl oldu lan?
İbo bizim o kim lan?
Ya İlker ya. <laughs> İlker kendi kendine vurdu ya.
Asiktir lan. İlker paket. Asiktir.
Okan bir fren bas.
Çok iyi.
Konuşacaklarımız var, gel buraya. <laughs> Sadece bizim adama neler yaptın?
Baksana onlar arkada oynuyor. İbo.
Hocam Duran'ı sikiyorlar bas.
<laughs> Şabak.
Gel buraya gel.
Rüzgar da yok ama.
Abi bunlar geldi,
Şabak.
Gel.
neredesiniz?
Ya sen devam et, devam et, sen devam et.
Gel buraya.
İlker, İlker'i piç ettik biz, devam et sen.
Hadi bye.
Lan oğlum şekil mi yapıyorsun lan?
Evet.
Ersin abi oyunu sen bitirmeyeceksin ha.
Yo yo ben geliyorum.
Of.
Ne yapıyorsun? <laughs> İlker.
Kaçmaya çalışıyorum. Amına kodumun keresi.
Karşıya mı geçeceksin lan? Ersin abi karşıya geçti bu, ben buna yetişemiyorum.
Bir şey yok yani. Siktir git.
Ersin abi sen de buradasın.
Siktir git.
İbo beni geri döndürdün sen bitirmeyeceksin diye.
Oha nasıl hızlanıyor lan?
Ben ileride onu bekliyordum. Oğlum bunlar nasıl hızlı gidiyor?
İlker.
Bu
Abi bana yardım etsen zaten biz bunu tutacağız
Bebeğim.
Efendim abi ittir beni aynen.
burada ya.
Gelmişler Serkan abi.
Ka- kanka tekeri kalkıyor tekeri. Aman diyeyim ha. Ona bir bakın.
Bir şey gelmiş lan Onur.
Ay abi bu karşıya geçerse bir şey, bir şey yapamıyoruz.
Hayır hayır karşıya gitme.
Geliyorum şimdi İlker'e Allah'la bir vuruş yapacağım.
Aa ters yola girdi, tamam güzel. Ee, yine geçti bu. Tamam oradan giremez.
Yok kaldı orada. Kaldı orada.
Oradan giremez. Oradan giremez. E, ileriden gidiyor.
İleriden gidiyor. Düz gidiyor. Düz.
Şerefsiz.
Daha kötü oldu.
Akıllı çıktı.
Ya İlker neredesin?
Onur'u atlattım, o yeter bana.
Oğlum biz bu adamı tutamıyoruz, akıllı çıktı bu. Dağdan taştan gidiyor.
O değil de İlker, Onur'u öyle bir yolda atlattı ki senin yol yanlış yere gidiyor.
Yok yok gayet iyi.
<chuckles>
Yo yo düzgün yer, düzgün yer.
<laughs>
Düz düz. Ben finish'i gördüm.
Okan gel lan buraya. Böyle yarış mı olur?
Aa ben vurup ben geri dönüyorum lan.
Okan'ı tutturun. Tutun amına koyayım ya.
Ya tutamıyoruz amına koyayım ya.
Ersin gel buraya Ersin. Ersin gel buraya.
Adam ters yollardan gidiyor.
Onur beni tutuyor amına koyayım.
Kanka sen de karşı yola geç.
Şaba, Şaban abi harikaydı. Helal olsun.
Ya adam benim ağzıma sıçıyor, siz adamı tutamıyorsunuz amına koyayım ya.
Ya ağzına sıçıyoruz da karşı yola geçiyor. Mal gibi kalıyoruz ondan sonra.
E geçtim ben de.
Ya Ersin abinin suçu. Bir ara bıraktı gitti, kendi yarışıyormuş gibi.
Selamünaleyküm.
Lan yok oğlum manyak mısın? Ben ileride köşede bekleyeyim diye geldim.
Ben ben adamı var ya, adamı top ettim top.
Ya, o değil o değil.
Abi Ersin abi benden sonra geçtin Allah aşkına ya.
O değil.
Ne zaman ya? En, şimdi değil lan öbürü.
Ben geldim oraya, adamlar bir saat oyaladı beni. Ben ilerledim, bir baktım sen geçiyorsun yanımdan.
Lan deli misin?
Ersin'e de çarptım lan, merak etme.
Ben orada İbo'yu döndürdüm.
O değil.
Tersten geldim.
İlker tamamen beni unutmuş.
Ben bi- bizim takımdan
Onur'u atlattım diyor. Ben İlker'in tamponuna yapışmış gidiyorum. <chuckles>
bi- bizim takımdan tamamen özür diliyorum. Helal size. Harbi diyorum, helal size.
Ya Okan da fazla akıllı çıktı kardeş.
Abi
Onur yalnız değil. İlker seni atlattı ya, beni unuttu.
Yok, bu, bu map tamamen toksik bir <laughs> bizimkiler full toksik. <laughs> Mükemmel bir.
Şimdi Onur abi şoför değil mi?
İlker şimdi beni unuttuğu için pişman oldu garibim.
Yok benim.
Tam finish'e geldi.
Yok abi niye pişman oldum? Gayet iyi ilerledim ben.
Abi ben sürmeyeceğim mi bu amına kodumun marşalını?
Abi yeter, ben de sürmek istiyorum aynen. Ben de sürmedim.
Harbiden. Aa. Bence biz iyi oynuyoruz ya şey olarak, küçük araçlar olarak.
Yeter mi?
O yüzden öyle yapıyor.
Gel Onur sen sür gel.
Bu nasıl oluyor Marshall?
Hayır hayır, o sür abi sür, sakın sakın şey yapma.
Beyler ne olur siz onlarla uğraşın ne olur.
Ersin abi zaten onlarla uğraşıyoruz.
Amına koyduğum. Nereye gidiyorsun? Ha ikinizi de patates ederim burada.
Ama sen o ötekilerle uğraşamıyorsun.
Ama bir bak birisi veya da iyiyim abi.
Lan ben ötekilerle uğraşamıyorum. Ötekiler çok büyük yani.
Baksana adam bastı gidiyor yine ya. Nasıl bizden hızlı olabilir bu?
Bir şey söyleyeceğim. Sizin arabayı kim kullanıyor?
Ersin abi.
İlker.
Hah, Ersin abi.
Abi
<laughs>
Abi yok yok, adama
ekranımda kocaman tampon gördüm biliyor
Abi
hiçbir şey olmuyor ya.
musun?
selam ki abi.
Vallahi geldiler ya.
Abi karşıya geç ha. Karşıya at kendini böyle aralarda. Biz mal gibi kalıyoruz.
Ananı sikeyim ben yamuldum.
Helal İlker, geldim. Ağzına sıçacağım onun. Ha.
Ah!
Aldım, diğer tarafa attım. Diğer tarafa. Bak.
Sen mi attın?
Süper süper, biri patates oldu.
Emin misin? Emin misin sen attığına?
Evet. Abi alt yani kayıtlar var burada. Sen şöyle bir karşı tarafa git bakayım. Eyvallah eyvallah. Ha, karşıya geç abi. Geç karşıya. Şu, yo, gelme gelme. İyi orası.
Oh çok güzel. Tekeri boşluğunu çıkarttınız.
Yo abi olmaz öyle, olmaz. Abi baksana adam üstünden <laughs> geçiyor ya, bu olmaz. Önünde durmamalıyız İlker.
Evet evet farkındayım.
Ne varsa yoksa arkasından vuracağız.
İkimiz de durmamalıyız.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Bu ne yapıyor amına?
Ne yapıyorsun?
Amına sikeyim, engellemeye çalışayım dedim de.
Abi onlara fake atınca mutlu oldum ama.
Kanka hızlanıyor bu arada rüzgar gösterilmese de. Belli çünkü.
Abi nasıl gidiyor ya araba? Abi bunlarda nos var amına. Adam beni geçiyor lan hem de arka, o kadar mesafe var, uzak yol var.
Şaban abi vuracağım sana, hazırlan.
<laughs> Krem mi sürdün ama?
Vur.
Nasıl?
Altından geçti amına koyayım, vuramadı.
Abi aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla.
Şaban abi düş düş. Aşağı atla aşağı atla. Ha?
Aa!
Tamam bizim adam önde, hiç sıkıntı yok.
Aa!
Ya çekil lan gay. Oğlum yürü git.
Onur Ersin'i tut yeter ya.
Abi tutamıyorum, finish'e geldi. Ne yapayım daha?
Nasıl tutamıyorsun lan?
Lan tek kişiyim abi. Nasıl tutamıyorum diyorsun hala?
Lan Okan sen ne yapıyorsun Okan?
Abi bunları kim tutuyor?
<laughs> Lan yerine ya. Vallahi bizi sen tutmuyorsun. Ben girdim buraya.
Aman koyayım yeter artık
Tamam ben giriyorum.
Gir gir, ben hızlanamadım.
yeter.
Baba bak bak bak. Üf. İki tekere kalktı adam be.
Bas. Onur sen arabayla bana vurduğunu gördün değil mi?
Evet evet.
Çok kötü oldu ya. Aşağı indim baktım takla atıyor.
Onurcuğum çok özür diliyorum kusura bakma.
Ne oldu?
Abi tek başıma tutamıyorum ki haritayı. Ben, ben döndürüyorum. İkinci
Abi ben de ben de
Söylesey söyleseydin gelirdim abi.
Ya da yalnız
cehennemin dibindesin. <laughs> Nereye geleceğim?
Ne, ne oldu abi?
yalnız
Niye özür diledin ya?
Hı? Abi ne yapayım?
Niye özür diledin?
Adam tek başına Ersin'i tutamadı. Ben tek başıma ikiniz de baş edemedim.
E değil mi?
Okan da zaten ortaya kulle gibi oynadı.
Okan benle gelmesi lazım. Okan geri dönmüş küstü. <laughs> Sana geldi o.
<chuckles> Bana niye geliyor onu anlamadım.
Ben, ben
Küstü işte.
Abi o, o bir hareket yaptı biliyor musun?
dedim ki.
Orada kaybettin zaten.
Aynen aynen ya.
<laughs> Önümüzde gidiyor. Çok zekice bir şey düşündü. Abi yeter, ben de sürmek istiyorum şu aracı ya.
Amına sikeyim. Ersin abi.
Onur sen mi sürüyorsun?
Yok.
Gel gel.
Kim sürüyor lan bu arabayı?
Gel bu sefer.
Ersin abi sürüyor herhalde yine. Yok Ersin abi değil. İlker sürüyor.
Yo yo ben değilim. Ses de çıkarmıyor baksana.
Ersin abi sen niye kalkamıyorsun?
Bas hadi Okan bas. Sağındayım Okan.
Yine Okan sürüyor. Allah Allah. Helal lan.
Amına koydu.
Helal lan, sen dümdüz devam et şimdi. Ah o.
<laughs>
Bak.
Lan bu kim?
Tamam bas geç üstüne, bas geç üstüne.
Geç, geçtim geçtim kolay.
Ha. Aman koydum.
Lan.
Abi ben değil abi.
İti ite kırdırdım amına koyayım. <laughs>
Ersin'den it.
Abi onu tutun yeter. Onu tutun yeter bana.
Emin misin aslan? Allah hiçbir şey olmadı. <laughs> Devam et. Abi çok atarlı vurmuştum, bu yemedi ya.
Ersin Başkan solundan geliyorum.
Bu kadar arkada tek başıma kalınca iyi olmuyor ya. Hız almadan yetişemiyorum adama.
O ne lan? Map'te görünmüyordu. Hah eyvallah, geçememiştim, sağ ol.
Abi niye vurdun onu ya? Geçemiyorum ne güzel.
Kardeş sen çok gittin, şöyle bir dur bakayım.
Şaban abi. Şaban abi.
Kardeş sen çok gittin, böyle olmaz.
La İlker ben yavaşlattım hadi la. Aha.
Ananı s**eyim.
Ya Onur'dan kurtulamıyorum ki. Aha kurtuldum.
Büyüklerin kavgası. Karşıya geçecek. Karşıya geçti.
Ah siktir.
Bir şey olmaz, oyalandı.
Abi çok güzel fake ya.
Ersin abi sen buradan devam et. Karşıya geçebilir yani. Sen buradan devam et, ben karşıya geçerim. Ha, yemedi. Aha bu sefer Allah'ına kavuştu.
Kafaya bak kafaya.
Bu sefer Allah'ına kavuştu. Gel lan buraya. Ha. Nere aslan?
Oğlum üst yoldayım ha, dikkat.
Hop hop. Şşt.
Ersin abi bana değil.
Buraya yasak yol.
Lan durdum ben, git sen.
Aha.
Amına koyayım, benim araba niye döndü öyle?
Oğlum çok hızlı gidiyor bu bu yolda.
Güzel vurdu.
Ben çalılara takılıyorum. Abi şu çalıya takılma mekaniğini kim yaptıysa onun ben amına koyayım ya.
Abi bir tutsanız geldim.
Ersin abi sağa yola geç. Okan tut.
Lan tekerleğim neye takıldı benim orada?
Biz gittik zaten ya.
Ha böcekmiş.
Belli olmaz abi. Abi geliyor geliyor Okan geliyor. Tamam gelemiyor gelemiyor, Allah'ına kavuşturdum. Uf.
Ya amına koyacağım ha.
Ya abi.
Bir salın amına koyayım ya. Şuna bak.
Güldürme lan, güldürme.
Karınca gibiler.
Güldürme, güldürme.
Bizimkiler tutamıyor.
Abi hayır.
Onur bir siktir git ya.
Ya yanlış yer, yanlış yer.
Hadi lan İlker. Hadi İlker ne olur.
Abi hayır.
İlker hadi. İlker.
Hayır, yanlış yere geldik.
Geçtim.
Ah, of of.
Yanlış yere geldik. Yanlış yere geldik.
Ah.
Yo İlker mavi de.
Hayır İlker, hayır İlker bizim kapıya gitti.
Of çok iyi. Oğlum bir şey diyeyim
Var ya
Abi yanlış yere.
mi?
kasıldım kasıldım. Karnım ağrı girdi.
Bak
Ucu ucuna
Daha bize verdi.
Ers ben bak bak ben Ersin abiye diyorum ki Okan'ı tut, o diyor ki yok biz geçtik diyor.
gider mi ya?
Belli olmaz der demez İlker kaza yaptı. Zar zor yetiştim, Okan'ı tuttum ya.
Karnım ağrıdı lan, kasıldım. Böyle bu kadar ucu ucuna bir yarış geçmedi ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Orada bir salaklık yaptım. Sağ yerine sola bastım. Yani A yerine R'ye bastım.
İyi yaptın.
Bunu yapmasaydım ye- geçerdim.
<laughs> Evet o ters döndüğünde biraz kaldı bir de orada.
Bizim takım adamlar iki sıfırdan comeback atıyor. Alo.
Abi halledeceğiz, halledeceğiz.
Ya şu arabayı bir de biz sürebilir miyiz ya?
Çok iyi saçma.
Geldim babacım, geldim babacım.
Siktir adamın bir de düz yolu var.
Geldim. Ersin abi geliyor, hadi biraz tutsak yeter. Of.
O ne lan?
Üf, taca gönderdi.
Adamı, adamı yoldan çıkardılar.
Abi nasıl vuramadım ben ya?
Ha, Allah.
Sana sormak lazım amına koyayım, nasıl vuramadım?
Öyle durma, öyle durma, öyle durma. <laughs> Öyle durunca bir şeyler oluyor. Süpersin. Ana yan teker geçti lan üstünden.
Amına koyayım ya. Amına koyayım, o nasıl bir şeydi? Aa, Ersin abi ulaşmış.
No boşver, bizimki vardı.
Güzel. Ee, bitmedi.
Onur, Onur.
Abi yanlış yanlış yere ulaşmış. Haydi.
Onur ya ne fake attım var ya, o can çekiştim lan. Aşağıdan yukarı gidiyor.
Ya Onur felaket attırıyor.
<laughs> Kim bu sefer arabadaki?
Onur gel Marshall abi.
Abi, geliyorum geliyorum.
Allah'ını seviyorsan deneyelim. Onur koşarak gitsin. Yetişirsek
<laughs>
<laughs> Tamam bekliyoruz o zaman.
Sal abi Marshall'ı.
Araba değiştiriyorlar.
Marshall bende.
Araba değiştiriyorlar.
Ersin abi Marshall sal. Ersin abi araba değiştiriyor sal.
Ya hareket ettiler.
Ne hareket etmedi.
Sikerim ha.
Etmediler abi sakin ol.
Okan hareket ediyor asıl amına koyayım.
Az önce evet sizin takımda hareket etmişti biri.
Hazırım ben.
Bak kim o?
Bir saniye arabaya binmedim.
Lan geri gel lan.
Bir saniye arabaya binmedim ben.
Okan görüyorum seni.
Baş.
Sikerim belanı. Siktir git lan. Okan.
Başlayalım hadi. Başla.
Tamam başla. Nasıl olsa kaybedeceğiz.
Abi bu ya.
Bu arabaya bindi ama.
<laughs>
Siz o adamı tutamayın. Suç benim. Bak Okan ne güzel geldi arkamda. Siz neredesiniz?
Arkanda.
Bak tut bunu, tut bunu. Geliyor bak. Bak bu yetişiyor. Bak bu. Ya sikerim ya.
Ha.
Ha yetiş ona. Tut. Vur tekerine. Otur. Altına gir. Tebrik ederim. Büyük başarı. Siktir git lan. Ah hadi bak. Hadi gelin de tutun. Aa geliyor. Vallahi geliyor.
Haydi gelin de tutun mu?
Billahi geliyor. <laughs>
Tamam yeşili kilitledik, Onur'u kilitledik.
Tamam diğer sapıklar da benim peşimde.
Fazla kilitleyemedik. Onur geliyor. Nasıl olsa hızlı geleceği için yetişecek. Amına koydu yolu dağıttı. Direği mireği parçaladı geliyor.
İbrahim sağındayım oğlum.
Ananı sikeyim.
Tamam ben de soldayım abi.
Oraya nasıl çarptım ben?
Önüne, önüne bak oğlum, önüne, arkana bak. Önüne bak.
Okan sağa geç. Okan sağa geç.
Ya, oğlum amacımız oraya vurmak olsa vuramazsın. Sen oraya nasıl vurdun o? Bir de ananı sikeyim diye yanlışlıkla takılmıştım. Öyle bakmadan araba sürüyor.
Ay, ar- ar- arkaya bak, arkaya bakacağım diye.
Yanlışlıkla çarptım ha. Aynen.
Allah'ını seviyorsan abi Marshall benden hızlı gidemez ya.
Abi aşağıya düşürdüm de onu. Onun ömrü uzun. Onun önünü kesmek lazım.
Yetişiyorum, yetişiyorum.
O iş bende.
Yetişiyorum. Kesin şunu. Gördüm.
Ben yetişemiyorum.
Ha siktir. Değmedi.
Nasıl değmedin abi?
Ya abi durdurun,
Ben sana göre plan yaptım.
<laughs>
yetiştim. Durdurun, gözünüzü seveyim. Durdurun.
Aa gidiyorum.
Abi basıyorum.
Bu taraf bizim yer.
Durdurun.
Ya imkanı yok bu kadar hızlı gitmesinin Marshall'ın.
Yok abi geçti.
Yapmayın be.
Abi kıl payı kurtuldu benden ya.
Evet.
Ih. Amına.
Aa ulan var ya biri vuruyordu ha.
Ben dedim ki Şaban abi orada tutar. Tuttuğu yerde ben de vururum. Hani takla attırırım. Şaban abi tutamayın.
Abi kıl payı kurtuldu. Kıl payı kurtuldu. Ha, İbo'ya sor.
Ne oldu Ersin abi? Bak adamı bir kere tuttunuz.
İnan, İnanmazsan dayıya sor.
Yetişebildim.
<laughs> İnan.
<laughs> Dayı sor.